Aşıklar Hakk'ın yaridir. Aşıklar olmasa ne yerin önemi olur, ne göğün önemi olur, ne nefes almanın ne de nefes vermenin önemi olur. Aşıklar bu dünyanın dengesini sağlar. Allah kuluna aşık olarak, kulunu da kendine aşık olarak yaratır. Zaman geçer, kul aşıklığını fark eder. İlk önce bir canlıya aşık olur ya da cansıza, ota, çöpe, böceğe ya da bir insana. Ancak yolun sonunda anlar ki gerçek aşkı Allah'a olduğunu. Onu bulduğunda artık yere hükmeder, göğe hükmeder, nefes alıp verişi bile değişir. Çünkü o Allah'a aşıktır. Allah da kuluna. Bu aşk vuslatta buluşur. Geride ne ot kalır, ne çöp, ne gök. Sadece Allah kalır. Allah. Hu. Şems-i Tebrizi, aşk ManadanGelenler.